Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Oruç sabrın yarısıdır. Sabır, başa gelen musibetlerden dolayı Allah'tan başkasına şikayet etmemek, yakınmamak, zorluklar karşısında hali yalnız Allah'a arz etmek, O'na tevekkül etmek, O'na güvenmektir. Sabır, hak yolda yaşamanın bedeli olan zorluklara göğüs germe ve nefsi kontrol altında tutmaktır. Dünya bir imtihan yeridir. Bu imtihanda nefsini sabra alıştıran kimseler, bu dünyadaki imtihanlarını başarıyla nihayete erdirir ve ebedi saadeti kazanır. Ey iman edenler! Sabredin, kararlılıkta yarışın, düşmana karşı hazırlıklı olun. Birbirinize dayanıp bağlanın. Allah'a karşı gelmekten sakının ki başarıya ulaşabilesiniz. Sen Rabbimizin ayetleri bize geldiğinde onlara inandık diye sırf bu yüzden bizden intikam alıyorsun. Ey Rabbimiz! Bize sabırlar ver ve Müslüman olarak canımızı al.
Nice peygamber vardır ki, onunla birlikte birçok Allah erleri savaştılar. Allah yolunda başlarına gelenlerden ötürü gevşemediler, yılmadılar, boyun eğmediler. Allah sabredenleri sever. Ey iman edenler! Sabır ve namazla yardım dileyin. Şüphesiz Allah sabredenlerin yanındadır. on bir ayın sultanı olan Ramazan ayı, Kur'an ayıdır. Rahmet ayıdır. Oruç ve sabır ayıdır. Tevekkül ve teslimiyet ayıdır. Sabırla nefsimizi eğitmenin ayıdır. Sabrın karşılığı da cennettir. Oruç vesilesiyle Ramazan, insana sabır, takva ve şükretmeyi öğretir. Çünkü insan Ramazan ayında sabredip çabalarsa, diğer aylarda yakalayamadığı bir takva ölçüsünü yakalayabilir. Oruç sadece açlıkla değil, sabırla nefsin imtihanıdır. Oruç kişinin sabrını artırır, zorluklara katlanmaya alıştırır. Oruçlu kimse, önünde duran yemeğe elini uzatmaz, kötü söz söylemez, kem gözle bakmaz, başına gelen her türlü fenalığı olgunlukla karşılar. Oruçlu olduğu sürece açlığa, susuzluğa ve her türlü günah ve kötülüğe karşı sabreder. Oruç açlığa, dayanılmaz sıcaklığa, susuzluğa, çalışırken güçsüzlüğe ve her türlü yokluğa karşı bir dik duruştur. Sabretmeyi başaran mümin, ibadetinin anlamını idrak eder. Her zaman olduğu gibi bu ay vesilesiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun.